Merhaba, Bir Hayali Taşıyanlara hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz yönetmen, senarist Yeşim Tonbaz. Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz umarım.
Hamdolsun, bizler de iyiyiz. Bir Hayali Taşıyanlar'da biz Şule Yüksel Şenler'in hayalinin tezahürü olan hanımlarla kişisel hayatlarını konuşuyoruz. Bu sebeple ben de kişisel hikayenizden başlamak isterim. Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? O dönemden neler hatırlıyorsunuz?
Ben küçük bir kasabada büyüdüm diyebilirim. Sivas Suşehri doğumluyum ve lise bitene kadar da orada yaşadım. O yüzden çocukluğumun devamı olan lise sürecine kadar da memleketi, toprağı, köyü ve yakın ilişkileri, yakın arkadaşlıkları, komşulukları yaşadığım bir süreç oldu. Bağda, bahçede, tarlada, bir ağacın tepesinde olmayı sonuna kadar yaşayabildiğim bir süreç oldu. O yüzden çocukluğumu hep güzel hatırlıyorum. Çok olması gerektiği gibi bir çocukluk diye hatırlıyorum. Bir sürü yokluğun da içinde tabii. Yani hem dönemin şartlarıyla da ilgili hem bulunduğumuz yerle de ilgili. Sadece çocukluğun devamında artık istediğim şeylere ulaşmak için daha yokluk çektiğim, işte bir kitaba ulaşmanın, bir kasete ulaşmanın, o zaman kasetler var malum, bir filme ulaşmanın zor olduğu dönemleri çocukluğun sonuna doğru artık fark ettiğim bir süreçti diyebilirim.
Bugünkü ilgilerinizin şekillenmesinde çocukluk döneminizin, ilk gençlik döneminizin nasıl etkileri oldu? Geriye dönüp baktığınızda neler hatırlıyorsunuz?
Çocukluğumdan çok net bir şey var mıdır? Belki hani böyle sorunca doğrudan aklıma gelmiyor ama ben hep dinlemeyi çok sevdim ve hep bir anlatının içerisinde olmayı çok sevdim. Muhtemelen bununla ilgilidir. Hatta ilk gençlik dönemim, ilk ortaokul, lise dönemimde edebiyat hocamı da çok sevmemle de alakalı muhtemelen. Kalemimi de keşfetmesiyle hep bir anlatı içerisinde bulunmak istediğim bir çocukluktu. Ama sinema var mıydı bunun içerisinde derseniz hiç yoktu. Sadece üretileni izleyebildiğimiz bir şeydi. Televizyonun karşısında olabildiğimiz bir şeydi. Zamanla gelişen, liseden sonra gelişen bir şey oldu hatta sinema. Yani hala yine kamera arkasına geçtiğim değil de üzerine belki sohbetler açabildiğim bir şeydi. Ve belki çağın ruhuyla da alakalı olarak, imkanlarla da alakalı olarak bugünlere gelmiş oldu. Ama oradan bir temeli varsa bu dinlemeyi sevdiğim anlatılarla bağlantılı olabilir. İşte anneannemden Zaman zaman babamın okuduğu kitaplardan, işte bir dağda gezerken babamın anlattığı peygamber kıssalarından yola çıkarak belki o anlatının içinde yer bulduğu kısmı bugüne taşıdığı bir yerdir diyebilirim.
Peki liseden sonra ne oldu? Eğitiminize devam etmediniz mi?
Lise sondayken biz zaten başörtüsü problemi vardı. Ben tam 28 Şubat sürecini orta sondayken yaşamaya başladım, 97-98. Ve lisede artık başörtüsü meselesi her yeri kanırtan bir meseleydi. Küçük bir kasaba olduğu için de nerede başörtülü okunabiliyor, hangi okullar buna müsamaha ediyor, bu kısımları bildiğimiz bir süreçte değildi. Ulaşabildiğimiz bilgiler yoktu. Dolayısıyla ben lise sona geldiğimde artık evet başörtülü okunmuyor madem, ben de üniversiteye devam edemeyeceğim diye lise sonunda artık çalışmayı da bıraktığım bir süreçti diyebilirim. Sonra öğrendiğim şeyler, işte yurt dışına gönderilenler, çalışıp başka ortamlarda burslarla okuyanlar filan, bunlar çok çok sonra öğrendiğim şeyler oldu. Üzüldüm ama o süreçte boş durmadım. Fıtratla da alakalı zannediyorum, duramadım diyebilirim. Madem üniversite olmayacak, başka ne yapabilirim arayışı, belki üniversite olsaydı tek bir hedefe yönelecekken sürekli fırsat kollayan, başka başka alanlarda kendini deneyen bir Yeşim çıkmış oldu ortaya.
Neler yaptınız o süreçte?
Öncelikle lise bittiğinde şehir değişikliği yapmış olduk. Babamın tayini vesilesiyle Bursa'ya taşınmış olduk. Büyük bir şehire gelince yine farklı konseptlerde neler bulabilirim diye farklı atölyeler, hem edebiyat hem sosyolojiyle alakalı, işte sosyal alanlarla alakalı atölyeler ya da arkadaşlıklar edinme çabaları olmuş oldu. Ama sonrasında sinema ile ilgili, tabii bu internetin artık her eve ulaştığı ve herkesin kişisel bloglarla kendisini ortaya koyabildiği bir süreçte başlayınca film izlemenin ve filmler hakkında konuşmanın kitap okumak ve onun hakkında konuşmak kadar bana keyif verdiğini fark ettiğim bir süreç oldu. Kişisel bloglarımda yazarak, sonra farklı bloglara yazılar göndererek, oralardan arkadaşlıklar edinerek sinemaya dair, filmlere dair paylaşımlarımı da ortaya koymuş oldum. Yaklaşık 9 yıl kah ev kızı olarak, kah çocuklara bildiğini öğreten, işte İngilizce olabilir, matematik olabilir, derslerinde yardım eden, Türkçe öğreten abla olarak. Sonrasında da kah kendisini böyle bulabildiği atölyelerle geliştirmeye çalışan bir genç olarak devam ettim sürece.
Sinema sürecine geçmeden evvel size yöneltilen bir soruyu size aslında sormak istiyorum. Yeşim Tonbaz, çay nasıl demlenir?
<laughs> Evet.
Bu soruyu kim sormuştu size?
Bu benim için çok zor bir soru bir taraftan. Çok öyle paylaştığım bir şey de değildi esasında. O yüzden karşılaşmak çok şaşırttı beni.
28 Şubat dediğim gibi 13-14 yaşlarındayken bana yansımıştı, başlamıştı zaten. Ve tam o süreçte ufak bir işte küçük kasabamızda küçük bir yürüyüş, tamamen sessiz, hiçbir pankart açamayacak kadar zaten cesur da olmayan bir yürüyüştü. Çünkü bilmiyorduk nereye ulaşacağını. Böyle sadece başörtüsü el ele eylemleriyle ilgili bir süreç yaşanıyordu ve biz de 15-20 kişilik bir grupla bir yürüyüş yapmıştık. Yürüyüş dediğim işte caddenin başından başlayıp sonuna kadar gitmek gibi bir şey. Sonrasında bir mahkeme süreci başladı. Hepimizi aldılar mahkeme süreci ve ben işte götür bakalım doktora Faruk Mümeyyiz mi denilerek işte emniyetten alınıyorum. Doktora giderken doktora yalvarıyoruz. İnşallah Faruk Mümeyyiz değilizdir diye, ne olduğunu bilmediğimiz bir şey. Bir suç işlemeye aklı yetiyor belgesine imza atıldığında benim yaptığım şeyin bir suç olmadığını düşündüğüm bir süreç. Çünkü başörtümle okumak istiyorum ve bunu böyle isteyen ablalarıma destek olmak istiyorum gibi bir süreç. Sonra mahkemeye çıkarıldık haliyle. Çok gergin, çok küçüğüm. Yürürken bile korkmuşum. Mahkeme tabii beni böyle zangır zangır titrediğimiz bir süreç. Öğretmenlerimiz, hocalarımız bize destek olmaya çalışıyorlar. Lahmacunları ısmarlıyorlar mahkeme salonunda falan. İçeri girdiğimde hakim önce baktı. Tabii benden önce girenler çıkanlar da oldu. Herkese başka başka sorular sormuş. Ama konuşturmuyorlardı zaten bizi, yani kime ne sorduğuyla ilgili. Baktı, ismimi söyledi. Sonra dedi ki söyle bakalım Yeşim Tonbaz, çay nasıl demlenir? Tabii başka bir soru bekliyorum. Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Ve ben çayın nasıl demlendiğini anlatamadım önce. Yani tabii başta çayın nasıl demlendiğini anlatmak bile bir an zor geldi, hatırlayamadım. Sonra hatırladığım kadarıyla anlattım çünkü hakim soruyordu. Hala beni rahatlatmak için yaptığını bile anlamadım. Çünkü devamında ne geleceğini de bilmiyordum. Çayın nasıl demlendiğini anlattım ve tamam dedi, çıkabilirsin dedi. Ben çıkarken de işte bana isnat edilen suçları işlemediğime gibi şeyler söyleyerek yazdırmaya devam ediyordu. Sonra anladım, evet, beni rahatlatmak için ve bu yaşta bu yaptığım şeyin suç olmadığını, böyle bir ortamda bulunmamam gerektiğini fark eden bir hakimle karşılaştığımı o zaman fark etmiştim ve çok bu da benim hayatımın önemli bir anısı olmuştu.
Sinemaya, sinema yazılarıyla başlıyorsunuz esasında. Film kritikleri yazıyorsunuz, röportajlar yapıyorsunuz, filmler hakkında yazılar yazıyorsunuz. Bu süreç nasıl gelişti? Önce 9 yıllık bir aradan söz ettiniz. Orada blog yazdığınızdan.
Kendiniz gibi ilgileri olan insanlarla bir araya gelmeye çalıştığınızdan bahsettiniz. Sonrasında nasıl sinemaya evrildi ilginiz ve oradan nasıl devam ettiniz?
Yani sinema konuştukça, yazdıkça ve izledikçe, hatta kült yönetmenleri keşfetmeye başladıkça, kişisel keşiflerim haline gelmeye başladıkça, onlar hakkında konuşmak, yazmak daha da keyifli hale gelmeye başladı ve artırdım tabii bu süreçte, yoğunlaştım. Sonra İstanbul'a gelme fırsatım oldu. İstanbul'da çeşitli eğitimlere katılma, benim gibi sinemayla ilgilenen arkadaşlar bulmaya ve onlarla filmleri konuşmaya hazır ortamlar bulmuş oldum. Ve böyle ilerledi. Bu süreçte ben başından beri söylediğim gibi hiçbir aşamada bir sonraki adımımı planlayarak ilerleyemedim maalesef. Herhalde 28 Şubat'ın benden aldığı yegane şey bu olsa gerek. Plan yapamadım ama var olan şeyleri de hep değerlendirmeye odaklandım zannediyorum. Ve bir yönetmen olmak gibi bir şey hala zihnimde yoktu. Hep bir sinema yazarı olarak, sinema ile ilgili çeşitli araştırmalar, röportajlar yaparak devam etti sürecim. Arap Dil Edebiyatı okudum ben bu süreçte. Başörtüsü meselesinin düzelmesiyle birlikte. Ama o dönemde hala film dergisi editörlüğü yapmaya da devam ediyordum. Zihnimden senaryolar uçuşuyordu tabii, o anlatının da bana verdiği ne diyelim ilhamlarla çeşitli hikayeler uçuşuyordu. Arap Dili Edebiyatı, mülteciler süreci, çok fazla mülteciyle bir araya geldiğim bir süreç. Derken bir mülteci hikayesi zihnimde canlanmaya başladı ve bu askıda filminin hikayesini ortaya koydum. Hatta önce ben çekmeyi de düşünmedim. Öncesinde çektiğim belgeseller de vardı ama kurmaca ile ilgili ben çekeyim, böyle bir senaryom var dedim. Eşim de yönetmen ve senarist. Çekmek ister misin dedim. Sen çeksene dedi ve ben Askıda'yı ortaya koymuş oldum. Kendimi deneyeceğim bir süreç olarak ortaya koymuş oldum. Askıda'nın hem zihnimde dolaşan o hikayenin tam da zihnimde dolaştığı gibi ekranlara koyabiliyor olmak, insanlara ulaştırabiliyor olmak bende müthiş bir şevk oluşturdu, müthiş bir motivasyon oldu. Ve buna devam edebileceğimi orada gördüm. Hem de gerek Türkiye'de gerek yurt dışında ulaşan insanların yorumları bu motivasyonumu da artırmış oldu. Ve zaman içerisinde de artık yeni filmler çekmekle ilgili gayretlere başlamış oldum.
Arap Dili ve Edebiyatı eğitimi süresince farklı gelişmeler de yaşıyorsunuz esasında. Evleniyorsunuz, bir evladınız oluyor. Hem anne, hem eş, hem öğrenci. Bütün bu rolleri üstlenmek o dönemde nasıldı?
Dediğim gibi sinema zaten vardı hayatımda Arap Dili Edebiyatı okurken de.
Bu arada o bölümü okumak çok hayalimdi bir yandan da. Arapçayı gerçekten bir filoloji derinliğinde öğrenmek. Ama sinema devam ediyordu hayatımda ve sinema eşimle bizi buluşturan alan oldu. Evet, bir evlilik süreci, işte birinci sınıftayken evlendim, ikinci sınıftayken evladım oldu ve çocuğum 3, 2,5-3 yaşlarındayken mezun oldum. Tam bir vize sınavı günü doğdu. O yüzden doğduğu günden itibaren sınavlara giden bir annesi, bir yandan dergi editleyen bir annesi, bir yandan derslere giden bir annesi oldu. Çok koşturmacalı, yoğun bir süreçti ama hem her şeyin ilk olması hasebiyle zannediyorum. Hem Allah kolaylaştırdı, bunun başka bir açıklamasını bulmak çok zor. Hem de çok severek, keyifle yaptığım bir süreçti. Hepsinden yani bir çocuk sahibi olmanın da hayatıma kattığı sıfırdan başlama duygusu, onunla her şeyi sıfırdan öğrenme duygusu ve hayatı yeniden keşfetme duygusu müthiş bir şeydi. Bu yüzden zannediyorum o motivasyonla devam edebildim. Bedenen zordu ama hem kalbimde hem ruhumda çok güzel bir süreç olarak hatırlıyorum o günleri.
Askıda ile başlayan kısa metraj film serüveniniz Münhasır'la devam etti. Şimdi uzun metraj filminiz Hacer var. Birazcık filmlerden konuşalım mı?
Askıda dediğim gibi bir mülteci hikayesiydi. Mültecilik bana ne hissettirir üzerine deneysel olarak yaptığım bir hikayeydi ve kendimi denediğim bir süreçti. O motivasyonla münhasır artık ben bir film çekmek istiyorum ve biraz deşmek istediğim başka konular da var dediğim ve biriciklik üzerine kurmaya çalıştığım bir hikayenin sonucunda ortaya çıktı. Çok içime sindi. Kendimi hem sette hem yönetmen olarak hem senarist olarak çok net görebildiğim bir süreç oldu. Ve bu motivasyonla da bir uzun metraja hazırlık yapmış oldum. Burada biraz kendimle çeliştim. Çünkü ben kısa film çok seviyorum ve film eğitimleri, sinema eğitimleri de veriyorum bu süreçten beri. Özellikle senaryo eğitimleri de veriyorum ve hep kısa filmin bir basamak olmadığını, onun kendi başına zaten biricik olduğunu anlatırım öğrencilerime de ve aslında o değerini de tam olarak bulamadığını konuşuruz. O yüzden uzun metraj çok düşündüğüm bir şey değildi bir taraftan ama bir hikaye ortaya çıktığında, sorguladığım şeyin hikayesi uzun bir hikaye olduğunda onu artık uzun metraj olarak yazmam gerekti. Bu yüzden de Hacer hikayesiyle yine derinlemesine sorduğum, kendimi sorguladığım, inandığım değerleri tekrar sorgulayarak bir kez daha kendime imanı teklif ettiğim bir hikayedir Hacer hikayesi. İsmi ve hikayesi de Hazreti Hacer'den yola çıkarak yazdığım bir hikaye olduğu içindir ama bir biyografi değil. Onu bugünden hissedebileceğim, onun sorgulamalarını bugünden anlamaya çalışacağım bir hikaye. Hatta belki onun sormadığı ama ben olsaydım böyle sorardım ve O suyu ben şu yüzden arardım dediğim bir hikaye. Şimdi onun süreci de bakanlık desteği ve TRT ortak yapım desteğini de arkama aldım çok şükür ve hazırlık sürecinde inşallah yakın bir zamanda da çekimlerine başlayacağız.
Peki sinemanın sizde nasıl bir karşılığı var? Sizin için ne ifade ediyor sinema? Bir araç mı sizin için sinema?
Kesinlikle bir araç, evet. Sanatı seviyorum, anlatıyı seviyorum ve gizlenmiş şeylerin altındaki detayları görmeyi çok seviyorum. Hemen tüm sanatları içerisinde bulunduran bir tarafı var sinemanın malumunuz. Hatta tüm duyularımıza hitap ediyor diyorum ben. O yüzden bu kadar atmosferiyle içerisine alan ve bir hikayenin içinde benmişim gibi anlamaya çalıştığım, şu Kızılderili atasözü var ya, makosenleriyle yürümek dedikleri deyim. Karakterin dünyasını onu görerek, onun yaşadığı ortamı, şartları bilerek, onunla empati kurarak, neredeyse onun yanında bir arkadaş olarak devam etmek, hiç tecrübe etmediğim şeyleri tecrübe etmem, hiç düşünmediğim şeyleri düşünmem, anlamam demek. Dolayısıyla bu devam eden bir döngü. Bunun içerisinde olmak ve ben de bir şey söylemek istiyorum demek de bana çok büyülü geliyor. Kendimi izah edebileceğim çok kıymetli, çok verimli bir toprak, verimli bir alan olarak düşünüyorum sinemayı.
Peki başörtülü bir kadın olarak sinema alanında varlık göstermek nasıl? Zaman zaman bunun zorluklarını yaşadınız mı? Nasıl gözlemliyorsunuz bu değişimi, dönüşümü?
Bizim neslimiz için başörtülü bir kadın olarak bir yerde bir şey yapıyor olmak çok büyük bir şey gerçekten. Bu her zaman bir tarafında, omzumuzun bir tarafında duruyor. Özellikle ilk başladığım zamanlarda zorluklarını yaşadım. Röportajlara gittiğim sanatçılardan sen önce o başındakini çıkar dediklerini kulaklarımla duydum. Ama bunları bu alana hasretmek ve ben bu zorluklarla buraya geldim demek, onlarla alanımı sınırlandırmak istemiyorum. Çünkü ben sinemada hep başka bir şey yapıyorum. Kendimi anlatabileceğim, başörtümle ya da değil, anlatabileceğim bir alan keşfettiğimi görüyorum. Maalesef o 28 Şubat'ı da ortaya koyan o bakış açısının getirdiği ve görsel bir alan olduğu için bu görselliği de hep başörtülü ya da değil üzerinden değerlendirildiği bir alan olmaya devam ediyor ufak ufak. Fakat azaldı diye görüyorum ya da ben öyle mi görmek istiyorum bilmiyorum. Gençler açısından şöyle bir tarafı olduğunu da bana ulaşan birçok öğrencim ya da birçok veli tarafından duyduğum şey şu. Örnek olmak, yani başörtüsüyle bu iş yapılabiliyormuş dediğimiz bir alan. Çünkü evet, dışarıdan baktığımızda çok netameli, korkutucu olabiliyor ve hem karşılaşacağımız zorluklar hem de alanın aslında zemininin kaygan olması gibi meseleler bizim tarafta bir korkuya da sebep oluyor. Evet, bu gerçekte var ama dışarıdan görüldüğü gibi değil, çünkü ben buradaysam ben olarak burada bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Yani ürettiğim içeriklerde de hep o benzetmeyi yapıyorum. Bir keke ne koyuyorsam bir Müslüman olarak, yaptığım filme de günlük hayatımda neleri yapabiliyorsam onları koyarak devam edeceğim.
Anne hassasiyetinde sinema diyorsunuz.
Aynen öyle. Anne hassasiyetiyle sinemada biraz buradan çıktı. Yani çocuğuma ne vermek istiyorsam, çocuğumla neleri paylaşabileceksem filmlerimde o olacak. Ya da bir filme böyle bakacağım, böyle değerlendireceğim. Üretmek zorunda olduğumuz bir alan olarak değerlendiriyorum bir taraftan. Bir temsil alanı ve bütün temsiller gibi burada olmak zorundayım. Kendimi gördüğümde, evlatlarıma kendim gibileri burada temsil olarak gösterdiğimde çok daha doğru bir geleceğe yöneldiğimizi de düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi dinlemek çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir Hayali Taşıyanlar'ın bu bölümünde senarist, yönetmen Yeşim Tonbaz'ı ağırladık. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.